Merhabalar arkadaşlar. Şimdi de size ÖSYM'nin daha önce sorduğu çok güzel bir yaş sorusu ve ortalama sorusunu hemen çözelim. Ona benzeyen bir soru. Şimdi bunu birden fazla yöntemle çözebiliriz ama ben herkese hitap edebilmek için kullanacağım yöntem şu. Üniversitede tanışan 4 arkadaşın tanıştıkları zamanki yaş ortalaması 18'dir. Belli bir süre geçtikten sonra bu 4 arkadaş birer çocuğuyla bir araya gelmiş ve 8 kişinin yaş ortalaması yine 18 olduğu görülmüştür. Bu 4 arkadaşın çocuklarıyla aralarındaki yaş farkının 24, 25, 20, 27 ve 28 olduğu bilinmektedir. Şimdi şöyle düşünebilirsiniz. Bu 8 arkadaş, yani çocuklarıyla 4 arkadaş çocuklarıyla birlikte en son durumda kaç yaşında ortalamaları yine 18. 18 çarpım 8, hemen 8 kere 8 64, elde var 6, 8 kere 1 8, 144 toplam yaş var. Tamam. Şimdi bu arkadaşların çocuklarının yaşları da bu 144'e dahil tabii ki. O zaman şöyle düşünelim. Bu arkadaşlarımız üniversitede kendileri 18 ortalamaya sahip 4 kişi değiller miydi? 72 oldu. Tamam. Bunlar üniversitedeyken toplamda 72 yaşındaydılar. Bu 72 yaş 4 kişinin yaşı olduğuna göre aradan x yıl geçmiş olsun. X yıl geçtiğine göre o zaman 4 arkadaş her biri x x yaşlandığına göre 72 artı x babaların yaşları oldu. Şu anki 144'ün içindeki babaların yaşlarının miktarı 72 artı 4x, özür diliyorum. Yani her biri için x yaşlanma. O zaman 4 baba 4x yaşlanmıştır. Toplamda babaların yaşları 72 artı 4x oldu. Çocukların yaşları nedir? Çocukların yaşları da babalarından 24 eksik, 25 eksik, 27 eksik, 28 eksik, 28 eksik. Yani aslında 24, 28, 52, 25, 27, 52, 104 eksik babalarından, yani 72 artı 4x'ten 104 eksik. Bunlar da çocuklar. Çocuk. Bunların toplamı neymiş? En son durumdaki 144. Dolayısıyla topladığımda şurası 72, 72 daha 144. 144'ten de 104 çıkarsa 40 artı 8x neye eşitmiş? 144'e eşitmiş. Toplam yaşa eşitmiş. Dolayısıyla burası 104 oldu. 8x'e eşitse dolayısıyla 8x 104'e ne zaman eşit olabilir? 13. X eşittir 13 olursa 104 olmuş olur. Bakın aradan geçen yıl 13 yıl olmuş olur. Daha farklı bir yöntemle çözmemi isterseniz onu da çözeyim isterseniz. Babalardan birincisi A yaşında, diğeri B yaşında, diğeri C yaşında, diğeri D yaşında. Bunların yaşları toplamı nedir? A artı B artı C artı D. Hepsinin yaşlarının toplamı 72 olacaktır. Çünkü üniversitedeyken yaşlarının toplamı 18'de. A artı B artı C artı D eşittir 72. Şimdi kaç yıl sonra? X yıl sonra. Bu A artı X, bu B artı X, bu C artı X, bu da D artı X. Bu ne oldu? Babaları oldu. Babaları. Şimdi A artı X'ten 24 yaş küçük olan çocuk A artı X eksi 24. Bu da B artı X eksi 25. Bu da C artı X eksi 27. Bu da D artı X eksi 28. İşte bu son durum. Bunlar da çocuklar. Son durumdaki durum. O zaman bunların, bu 8 kişinin yaşlarının toplamı kaç oldu? İşte 2A, 2B, 2C, 2D artı kaç tane X var? 8 tane X var. O zaman iki parantezinde A artı B artı C artı D artı 8 tane X eksi 24, 25, 27, 28. Burası da 104 yapıyor. Neye eşit olacak? Son durumda bu 8 kişinin yaş ortalaması yine 18'miş. 8 kere 18 olacak. Burayı zaten 72 bulmuştuk. 72 yazarsam 144. 144'ten 104'ü çıkarttığımızda yine 40 kaldı. 40 artı 8x yine 144 yaptı. Dolayısıyla 8x eşittir 104, x eşittir yine 13 oldu. Her türlü çıkacaktır. Geçtik diğer sorumuza. Ben senin yaşındayken senin yaşının iki katı benim bugünkü yaşıma eşit idi. Sen benim yaşıma geldiğinde ikimizin yaşları toplamı 72 olacak diyen biri kaç yaşındadır? Şöyle diyelim, çok da kafamızı karıştırmayalım. Ben ve sen, benli ve senli konuşan iki kişi var. Şöyle yapalım. Ben senin yaşındayken dediğine göre geçmişe gidecek. Ya da şöyle diyelim. Şu anki durum. Ben senin yaşında dediğine göre sen küçüktür. Bu x yaşında, bu da x artı a yaşında olsun. Ben senin yaşındayken, yani ben x iken Senin yaşının 2 katı benim bugünkü yaşıma eşitti. Bu kaç yıl geriye gitti? Bakın yaşı A yıl küçüldüğüne göre bu da A yıl küçülecek. X eksi A. X eksi A. Tamam. Bu cümleyi hemen yeniden anlatalım. Ben senin yaşındayken, ben X'ken senin yaşının 2 katı X eksi A'nın 2 katı benim bugünkü yaşıma eşitti. Benim bugünkü yaşım neymiş? X artı A. Dolayısıyla 2x eksi 2a eşittir x artı a ise o zaman 3a eşittir x. Dolayısıyla şu an yaşlarını oranlayacak bir durumu biliyorum. İkimizin sen benim yaşıma geldiğinde ikimizin yaşları toplamı 72 olacak. Şu anki durum buydu. Bu da geçmiş. Şurası da geçmişti. Sen benim yaşıma geldiğinde sen x artı a olduğunda aradan a yıl geçmiş olur. O zaman ben de x artı 2a olmuş olurum. İkimizin yaşlarının toplamı 2x artı 3a neye eşit olacakmış? 72'ye eşit olacakmış. X yerine de 3a yazarsam, 3a'yı buraya yazarsam 2 kere 3 6, 3 de burada 9a 72 ise a eşittir 8 oldu. A eşitse x eşittir 24. Bana neyi soruyor? Bu iki, sen benim yaşıma geldiğinde ben diye konuşan kişiden bahsediyor. Yaşı kaçtır diyor. Yaşı, bugünkü yaşı neydi? X artı A'ydı. İkisinin toplamı 32. Yaşı 32 olacakmış. Geçtik diğer soruya. 30 kişilik bir sınıftaki öğrencilerin bir kısmı 16, diğerleri 17 yaşındadır. Küçük olanlar büyük olanların yaşına geldiğinde sınıftaki tüm öğrencilerin yaşları toplamı 532 olacaktır. Buna göre sınıfta şu an 16 yaşında olan kaç öğrenci vardır? Şimdi burada direkt denklem kursak bir sürü iş yaparız. Her türlü çözeriz. Ama sakin kalıp da soruyu dikkatli anladığınızda çok kolay bir yöntemi var bunun. Nasıl? 30 kişilik bir sınıf. Bazıları 16 yaşında, diğerleri 17 yaşında. Küçüklerin büyüklerin yaşına geçmesi için aradan bir yıl geçmesi gerekiyor. Dolayısıyla problemin içerisindeki herkes bir yaş yaşlanmış oluyor. Bu 532 bir yıl sonraki durum. Yani 30 kişi birer yaş yaşlandığında 532 olduklarına göre şimdi ne olur? 30 kişi birer yaş yaşlanmadan önce ve 30'u çıkartırsam şimdiki durum 502'ymiş. Tamam. Şu an gruptaki kişilerin yaşları toplamı 502. O zaman grubumuz 16'lıklar ve 17'lik gençlerden oluşuyor. Şimdi bize kimi soruyor? 16 yaşında olanları. X kişi 16 yaşında olursa 30 kişiden geriye kalan 30 kişiden geriye kalan 30 eksi X kişinin yaşları da her birininki 17 olacaktır. Özür diliyorum. 17'yi buraya yazmayalım. Zaten yukarıda yazmıştık. Toplam yaş nedir? 16 çarpım X kişi. 16x buradan gelecek. Artı 17 çarpım 30 eksi 17x. Neye eşittir? Şimdiki yaşların toplamına 502. Dolayısıyla şunu şöyle yapalım. Şurası 17 kere 3 51, 51, 510 eksi x 502 ise x eşittir 8. Gördüğünüz gibi 8 kişinin yaşları 16'dır. Bu sorumuzu da hallettik. Geçtik diğer sorumuza. Bugünkü yaşları 1, 3 ve 4 ile orantılı olan 3 kardeşin 5 yıl sonraki yaşları sırasıyla 15 ve 4 ile ters orantılıdır. Buna göre. Şimdi doğru orantılıda bölümler sabitti. Ters orantılıda da çarpımlar sabitti. O zaman bu çocukların yaşlarını, bu çocukları şöyle yazalım. A yaşında, B yaşında ve C yaşında olsun. Ama doğru orantılı. O zaman bu 1 ile doğru orantılı, bu 3 ile doğru orantılı, bu da 4 ile doğru orantılı. Buraya K yazarsam A 1 kere K, bakın K yapacaktır. Kapattığınızda A ile B'yi kapatın. C çarpı C bölü 4 de K'ya eşit. Mesela C eşittir 4K. B, A ile C'yi kapatın. B bölü 3 K'ya eşitse B eşittir 3K. Şu an biliyoruz ki A çocuğu, B çocuğu ve C çocuğu için yaşlar şundan ibarettir. K yaşında, 3K yaşında, 4K yaşında. Aradan 5 yıl geçerse K artı 5 yaşında olacak. 3K artı 5 yaşında olacak ve diğer arkadaşımız da 4K artı 5 yaşında olacak. Bize ne diyor? Söylediği şey şu. Diyor ki bu kardeşlerin yaşları 15 ve 4 ile ters orantılı olacak. Yani 10 çarpım ters orantı ne demek? Çarpımlar sabit. K artı 5 eşittir 5 çarpım 3K artı 5. 4 çarpım 4K artı 5. Buradan herhangi bir ikiliyi seçseniz zaten K'yı bulmuş olursunuz. Hemen şuradan 10K artı 50 eşittir 15K artı 25. O zaman 5K 25 ise K eşittir 5 olmuş oldu. Buna göre büyük kardeşin bugünkü yaşı kaçtır? Büyük kardeş burada bugünkü durum burası değil mi? Bugünkü durum şu. En büyük olan 4K. 4 kere 5 şu an bu kardeşimiz 20 yaşındaymış.